Size katılmıştım.
Yemin et.
Yalan söyleme.
Allah belamı versin.
Vallahi doğru.
Adam her şeyi denemiş.
Varım.
Bu sen misin cidden?
Evet.
Yalan söylüyorsun.
Allah Kur'an çarpsın.
Ne söyledin? Ne söyledin?
Ben değil. Benim bir tane dershanede arkadaşım vardı kız. O.
Bizim için bir gitar çalar mısın şu an solo?
Hemen.
Amına koyayım. Yine Elfi de abi.
Elfi daha olmasın canım.
<laughs> Ya bıktım Elfi'den.
Ben de söyleyeceğim. Kimse benim daha şimdiye kadar sesimi duymadı.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Lütfen arkadaşlar, ben her gün duyuyorum.
Aa. Çok güzel sesi var herifin.
Kanka bu sen misin cidden?
Allah Kur'an çarpsın benim.
Bir tek Yasir abim beğenmiyor.
Mi? O kıskanıyor.
Herkes benim sesime hasta.
Kıskanıyorum beyler.
Kanka o kıskanıyor seni.
Benim bildiğin kız tavlama starter pack'im.
Arkadaşlar Abdü'nün
Vallahi yani.
Evet.
sesi kötüyse, bak Abdü'nün sesi
Kız tavlama herifi
Arabada bu mevzuyu konuştuk.
kötüyse bir yazar mısınız?
O değil.
Tamam. Tamam, önce dinleyin.
Güzelse şöyle uzun 10 kıtalık bir şiir.
Tamam.
Ne söyleyeceğim?
Hiç fark etmez. Neyi çalarsan söylerim. Şu an biraz sesim kısık ama yine de söyleyeceğim.
Çalalım söyleyemedim. Benim de çok kısık. Ben ölüyorum bu arada. Ben zaten Perşembe kayıda gideceğim. Abi öyle yapmana gerek var mı? Dur sola bak tam ekran. Heh, bitti. Ne bu asabiyet, her şeyi ucundan çıkayım büyüsüyorum.
Gayet sakinim şu an.
<laughs>
Bu gitar o gitar mı?
Bu gitar o gitar değil, bu kızın gitarı. Benim o gitarım baritonda kaldı bizim.
Hangi kızın?
Ha?
Hangi kızın? Kız arkadaşın mı?
Ha bizim hatunumuz.
O mu katılmıştı?
Hayır. Ya <laughs> abi konu o değil. Dur siz 2 dakika öğrenin, ben bunu akord edeyim geleyim.
Tamam.
According. Tamam, yayın bize kaldı arkadaşlar.
Biz şarkı seçiyoruz. Sen...
Kanal nereden siliniyor?
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyoruz?
Bak bak. Bak. Çal baba.
Ne?
Buğra Bey burada mı? O bir silsin.
<laughs> Değil mi orada?
Tamam.
<laughs>
Ya otomatik tuşa
Tamam, olayı anladık.
Ne istiyorsun?
bastın oradan.
Hiç fark etmez. Sen çal.
Ne biliyorsun?
Aga benim söylediğim şarkıyı bilmezsin.
Hangisi?
Dinozorlar. Bilmedim. Bak bitti.
Dinozorları söylesin bu arada, çok güzel. Bak cidden dinleyin.
Tamam söylesene bir. Belki biliyorumdur.
Bileme imkanı yok.
Niye imkanı yok? Kendim mi yazdım?
Benden önce bilinmiyordu neredeyse şarkı.
Kendim mi yazdım birader?
Yok Büyük Ev Avukada'nın şarkısı.
Tamam, belki dinliyorumdur.
Ya bilmiyorum işte. Dinozorlar dedim, bilmiyorum.
Bakalım neymiş.
Bakalım.
Ver abi sen ayarla.
Evet, uzun zamandır istiyordunuz. Bak sesim kısık. Detone olursam taşak geçmeyin, tamam mı? Çok güzel söylemişim gibi davranın.
Hadi bu ne lan? Yayına gidiyor mu bunlar?
Bu.
Gitmiyor gitmiyor.
O değil mi? Ha oymuş. O ne lan öyle? Tövbe erotik neyse yayına gitmiyor. Arkadaş ekran erotik şeyler çıktı da.
Kanka kapatsana oğlum, ahlakımız bozuluyor.
Gitmiyor gitmiyor.
Nasıl?
Tamam sen abi çok gerçekten ahlak restali olduğun için az önce.
Hadi hadi.
Kanka bu nasıl gitmiyor?
Üslup reis.
Tam ekranız ya.
Allah Allah, bildiğin sevişme.
Hadi.
Önce su vardı dünyada, sonra sürüngenler belirdiler.
Ardından dağlar oluştular. Tüm bunları gizledi dinozorlar.
Harbiden oy.
Dinozorlar kaldıramayınca gerçeği gitmişler buradan, en büyüksün diye değilsin kral, dolanıyorsun aval aval, bir de üstüne dev gibisin, her şey küçük senin için, dinozorlar kaldıramayınca her şeyi gitmişler buradan.
İşler buradan. Vallahi helal olsun ha.
Oğlum sesi çok iyi.
Ses sesim çıkmadı.
Senin sesine basar.
Bayağı iyi.
Eyvallah. Çıkmadı ama sesim detone.
Basar. Basar.
Oğlum ben yıllardır şunu öğretemedim. Arkadaşlar dünyanın her yerinde ezan okunuyor. Mesela Kral sizin orada ezan okunurken Kral TV'yi arayıp müziği kapatır mısınız diyor musunuz? Siz kapayacağınız sesi orada okunurken. Burada okunsa neyse, ben bunu anlatmaktan çok yoruldum. Ya bir şey söyle.
Hani o şeyde de YouTube'da da oluyor. Mesela yemek yemeli bir video, su içtiğimiz bir video çekmişiz. Bugün çekip yayınlamışız. Adam gibi Ramazan'da yorum atıyor. Oruç tutsun ama ne yapalım.
<coughs> Yokluğunda söyle.
Vallahi helal olsun. Ben senin sesin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Adam vokalist.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Eski mesleği.
Doğru.
Yokluğundayı söyle.
Yoktuğunda mı?
Yokluğunda.
Nasıl sözler açalım? Sen ton versene bana.
Kaybet bu
Bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil söylüyorum. Dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı
anlamı.
yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda.
Ulan pezevenklerin elinden her iş geliyor be.
Sen şimdi sesi beğenmiyor musun?
Ya
Pezevenklerin elinden her iş geliyor be.
kötü mü? Çete bir soralım.
Bence çok güzel.
Kötü mü Allah aşkına?
Bence çok güzel.
Kanka.
Bok gibi yazan var.
Ama onlar bana da bok gibi diyor. Bülent Ersoy'a da bok gibi diyor. Tarkan'a da bok gibi diyor.
Kanka.
Onlar her şeye bok gibi diyor.
Beğendiniz mi? Beğendiniz mi lan harbiden? Şarkı çıkartayım mı ben?
Yani bu kalp atanlar mutlu.
<laughs> Şarkı çıkarıyor hemen.
Yok mu sana da şarkı?
Bazı olan söylüyor yani.
Şarkıcı olalım mı?
Göz...
Ağız olan hemen onu diyorlar. Ağız olan YouTuber'lar hemen şarkı çıkarıyor ya.
Beğendiniz mi lan harbiden? Merak ediyorum. Vallahi helal falan diyorlar var. Vallahi bak.
Hemen bir anket.
Beğeniyorlar.
Onlar
Her boka değil mi anlaşmışlar.
Hemen bir anket.
senin götünü kaldırmaya çalışıyorlar onlar.
Yo. Gayet net bir şekilde beğendi bence herkes.
Yasir abi sıra sende değil mi?
Ben de beğendim bu arada.
Yasir abi kıskanıyor bu arada.
Sıra sende değil mi?
Bak.
Ne var?
Hayatta bazı şeyleri neden...
Yasir abiye bağlama giderdim.
Bir şey soracağım. Hayatta bazı şeyleri neden bu kadar iyi yapıyorum biliyor musun? Yasir abi sayesinde.
Benim sayemde okudu.
Diyor ki senden bir bok olmaz dedi. Lisede, üniversitede birinci bitirdim.
Döve döve sesi yanık oldu.
Şaka değil ha.
Ağlata
Ağzına
Diyor ki
ağlat.
biber süre süre. <laughs>
<laughs> Sesi yanık çıkıyor.
okula gidiyoruz. İşte tabii ben liseye gitmiyorum Yasir abi. Lisede ne zaman başlıyordu ya? Takdir teşekkür getiriyor.
Kanka çete oynuyor.
Yo. Takdir teşekkür getiriyor mesela. Takdir getiriyor hediye mediye. Tabii biz amına koyayım ilkokulda takdir mi var? Biz geliyoruz efendime söyleyeyim karneyle hiçbir şey yok. Ondan sonra senden bir bok olmazlar bilmem neler. Nasıl ders çalışıyorum?
Dramatik çal. Dramatik çal.
Yok gerçekten.
Nasıl değil?
Aa okul arkadaşı inanmıyorsanız dayıya sorun. 87,5 diploma notum var lisede. Şaka değil ha valla.
Dramatik devam ya devam.
Tamam abi inandık ya.
İnanıyoruz biz sen devam.
Gerçekten.
Çok zor günlerde.
İkinizin sesi de birbirinden güzel, düet yapın diyorlar. Yapalım mı bir tane?
Yapalım. Ne istiyorsun?
Burada yapmayın ne olur. Odanızda yap.
Niye ya? Ya kıskanıyor ya. Vallahi
Bence de net. Bak
Bence de
kıskanıyor ya.
kendinin yapamadığı her şeyi kıskanır.
evet kıskandım.
Ne söyleyelim?
Oğlum ben size şarkı söylemedim ki daha.
Sen söylesene. Sen söylesene bir tane şarkı.
Abi bunu yemek de şey gibi.
Çato ne söyleyelim?
Eroin gibi.
Çato bir şarkı söylesene.
Abi.
Yeme lan yeme ver.
Yasak mı?
Ya kötü.
Yo değil ya. Onlar da beni izlerken yiyor.
Onlar yiyebilir, sen yiyemezsin, yasak.
Bağlamayla bir şey söyleyin.
Bağlama hiç.
Bir bardak şunu koyar mısın?
Ya gitarla söyleriz ya.
O bağlamayı hiç bana sokma ya.
Elfida'yı söyle diyorlar. Elfida.
Elfida'nı bıktım.
Onu sonra söyleriz.
Ha Elfida'yı.
Kur'an çarpsın bıktım Elfida'dan ya.
Tamam tamam. Ya Elfida'yı boş verin beyler.
O ne lan? <laughs> Bu nasıl?
Ya bakma oralara, oralarla işin yok senin. Hemen gözün.
Aa şeyi söyleyelim mi incirleri? İlyas Yalçıntaş'tan.
Bu tuzu meltem mi böyle?
Güzel lan.
Başka bir şey söyle olur bana.
Bu tuzlu meltem mi böyle? İyi mi?
İyi. Ama dur. Ben bunu çalmayı bilmiyorum.
İstersen söyle.
İsabet olmuş.
Ben vallahi bunu çalmayı bilmiyorum. Yine bunu gitarsız söylüyorum.
<laughs> Ayaz'ı söyleyeyim.
Çato.
Ayaz, bana bir söyleyin ya. Ben çok seviyorum o.
Şeyi, senin sevilen şarkı neydi?
Benim sevdiğim şarkı.
Gitarla çaldırıyorum.
Nasıl bak nasıl
Zorla.
Karılı kızlı mızlı bir şey.
sinirlendiriyorlar beni bak yazdıklarına
Niye?
Nerede lan?
baksana bak.
Enes Batur'dan bir duble.
Neyle?
Ben bu arada beğenerek dinliyorum.
Karılı kızlı mı? Ha şey.
Evet arkadaşlar.
Emircan İğrek ne o çocuğun.
Klibi de çok güzel.
Emircan yaz.
Ne olay ne? Ne diyorlar?
Neyin olay?
Anlamadım ben.
Herhangi bir şey demiyor kimse.
Chat'le benim aramda giremezsin.
Özür dilerim.
Nalan mı diyorsun?
Senin chat'in olabilir ama.
Ben götüm ya.
Nalan'ı oku lan. Sana yanıp.
Nalan mı?
Ulan hiç sesim kötü. Leş amına.
Ya Allahü Teala, Allah bir dakika.
Bu değil ya.
Allahü Teala bizim aileye oluşumları yaratmaya başladığında ilk çocuğu gönder, ana o gitti, bomboş gitti, bomboş gitti diye demiş ki Cem Yılmaz böyle bir espri yaptı mı?
Çok komik. Cem Yılmaz esprisi. Bravo. Yaptı.
Benden önce keşfetmiş. Şöyle bir şey, aynı şeyi farklı zamanlarda farklı insanlar birbirinden haberdar olmadan keşfedebilir mi edemez mi chat?
Edebilir. Elektriği bulan, ampulü bulan.
Hepsini birincininkini de ikincisine basın demiş, göndermiş.
Çato başka bir şarkı vardı. Karılı kızlı bir şarkı vardı.
Boy dışında.
Nalan.
O değil.
<laughs>
Müzik kutusu. Yani şey.
Yok, karılı. Karılı kızlı.
Ne karı kız?
Kadın vardı bir tane. Bir çocuk yolda Kadıköy'de söylüyordu da o şarkının sahibi geldi işte oraya. Çok acayip bir yerden anlattım.
Anladım anladım anladım.
Karı vardı bir tane. Neydi?
Karı değil o adam da.
Hayır, şarkıda karı vardı içinde. Chat siz biliyorsunuz ya.
Evet.
Karılı marılı. Neydi lan o?
Şarkıyı sazamladık hemen.
Leyla.
Karılı karılı.
<laughs> Ay kendi kadın.
Yok yok.
Ya kuralsız sen var ya, adamsın ya.
Ay kendi
Ulan nasıl?
Anlar onlar.
Abi hemen anladılar ya.
Bunu biliyorsun değil mi?
Lanet olsun. Aytenli kadın.
Nakaratı nasıldı?
Sen örterken benimle kalbini.
Ne kalbine.
Of, tam senin sesine gider o.
Allah aklım.
Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Emin misin?
Ama sen bariton söyle Abdü.
Düetleyebileceğiz mi?
Kanka sen soprano söyle, o da bariton söylesin.
Nakaratı söyleyelim mi de? O soprano söyleyemez oğlum, adam sesinden haberin yok mu?
Soprano nasıl söyleyeyim? Soprano kadın. Soprano kadın, tenor söyleyeyim.
Tamam.
Tenor da söyleyemem ama ben tenor değilim, baritonum ben de.
Bariton adam.
Sen de bariton, o da bariton.
Ben bariton değilim.
Sen tenora geç o zaman.
Benimki alto.
<coughs> Öldüm. Senin derinlerinde
Bir yerde buldum sımsıkı
sarılacak, karışacak
köklerimi
görmek, beraber olmak seninle
görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Biraz daha yüksek söyleyin diyorlar. Ben
Sen söyle. Senin
almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibisimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibisimi, al çünkü özlüyorum.
Bravo, bravo, bravo.
O zaman hadi çok gitar çaldık ya bugün.
Bakalım. Şimdi şu chat'in sonuçlarına bir bakalım.
Yeter. Ne sorduk ki?
Ne sormuştuk ki biz ya?
Ne sorduk?
Ne demiştiniz?
O kanal muhabbeti.
Tamam.
Ona mı bakacaktın?
Yok. Oyun mu oynayalım?
Ha onu ne yaptık?
Müzik mi? Şey.